Bosch DAS 3000, sürücü yardım sistemleri için üniversal, bilgisayar kontrollü kalibrasyon ve ayar cihazıdır, şerit takip asistanından trafik işareti tanımaya ve acil durum fren asistanına kadar. Sürücü yardım sistemleri, karmaşık ve tehlikeli durumları algılar, sürücüyü uyarır veya kazaları önler. Akıllı kameralar ve radar sensörleri ile modern araçlar çevrelerini sürekli olarak izleyebilirler. DAS 3000, ön kamera ve ön radar kalibrasyonu için mükemmel bir çözümdür. Her marka otomobil için üreticinin referans plakaları ayrı ayrı veya paket olarak sipariş edilebilir. DAS 3000, sensör kalibrasyonu ve ayarının verimli ve doğru bir şekilde yapılmasını sağlar. Önce bir Bosch akü şarj cihazı bağlayın ve katesiyi aracın OBD bağlantı portuna takın. Ardından dizüstü bilgisayarınızda EasyTronic teşhis yazılımını çalıştırın ve otomatik araç tanımlamayı başlatın. Ön kameranın kalibrasyonuna başlamadan önce, ilgili hata kodlarıyla birlikte sisteme genel bir bakış görüntüleyebilirsiniz. Servis görevleri sekmesinde ön cam değişikliğini seçin ve gösterilen ölçüm alanı ve ekranda belirtilen ön koşulları gözden geçirin. Her araç, kamera kalibrasyonu için araca özel desenlere sahip plakalar gerektirdiğinden, EasyTronic, DAS 3000 için doğru seçimi ve kurulum bilgilerini sunar. Audi A4 kurulum bilgilerinde açıklandığı gibi, 1 ile işaretlenmiş iki sabitleyiciyi A konumuna yerleştirin ve çok amaçlı kalibrasyon plakasını monte edin. Ardından plakayı tam olarak ortalayın. Çok amaçlı plaka, farklı yüksekliklerde takılabilir ve böylece, hafif ticari araçlar da dahil olmak üzere, Volkswagen AG'nin tüm araç türlerini kapsar. Bosch ADAS Positioning programını çalıştırın. Aracın şase numarasını girin ve kamera kalibrasyon işlevini seçin. Mesafe ölçümü için referans noktasını, bu durumda ön tekerleğin merkezini seçin. Ardından, talimatlarda belirtilen üreticiye özgü mesafe değerini girin. Ekrandaki talimatları izleyerek ayrı bir desen bulunan tekerlek kelepçesini sol ön tekerleğe sabitleyin. Aynı işlemi sağ arka tekerlek için de yapın.
Ön tekerlek ile DAS 3000 arasındaki mesafe, yazılım tarafından hesaplanacak ve saklanacaktır. Her iki referans plakasının da kameralarla tamamen görülebildiğinden emin olun. Sol ön tekerlek kelepçesini plakayla birlikte sol arka tekerleğe taşımak için yazılım talimatlarını izleyin. Yazılım artık DAS 3000'in 3 boyutlu yapay hizalaması için gerekli tüm bilgilere sahiptir. Şimdi DAS 3000'i tam olarak gösterilen konuma getirin. DAS 3000'in entegre kameraları sayesinde araca olan mesafe ve hizalama dijital olarak ölçülmektedir ve yazılımda canlı olarak görüntülenir. Hassas milimetre ve açı değerleri ile gösterilen sapma, mesafe ve açısal olarak sürüş eksenine göre hizalamada çok daha verimlidir. DAS 3000 araca göre doğru bir şekilde konumlandırıldığında, EasyTronic teşhis yazılımına geri dönün, sürüş yüksekliği değerlerini girin ve başarıyla tamamlanana kadar açıklandığı gibi ön kamera kalibrasyonuna devam edin. Prosedürü tamamlamak ve yazdırmak istediğiniz kalibrasyon protokolü yazdırma raporunu oluşturmak için DAS 3000 Positioning yazılımına geçin. Şimdi sıra ön radarda. Araca özel hizalama bilgilerine EasyTronic'ten de erişilebilir. Bosch ADAS Positioning programını yeniden çalıştırın ve radar kalibrasyonu için hizalama işlemini başlatın. Ölçüm için seçtiğiniz referans noktasına uygun mesafeyi girin. Temas plakasını kamera çubuğunun ortasına monte edin. Şimdi DAS 3000'i araca doğru temas plakası tampona değene kadar hareket ettirin. Yazılım, arka tekerleklere bağlı plakaların konumunu algılar ve artık görsel destekli hizalama için gerekli tüm bilgilere sahiptir. Şimdi ekrandaki grafik animasyonları takip ederek DAS 3000'i gerekli konuma yerleştirin. DAS 3000'i yaylı frenlerle kilitleyin ve temas plakasını çıkarın. Çok amaçlı plakayı radar sensörünü görecek şekilde öndeki çubuk üzerinde dikey olarak yerleştirin ve R sabitleyicisi ile yerleştirin. Çok amaçlı plaka tam anlamıyla hizalanana kadar eğim açısını ayarlayın. Ön radarı kalibre etmek için EasyTronic tarafından sağlanan talimatları adım adım takip edin. Eğim ayarlayıcının sağladığı 3 konumu da uygulayın. İlk sensörün başarılı şekilde kalibrasyonundan sonra, çok amaçlı plakayı diğer tarafa monte edin ve ikinci sensör için aynı adımları tekrarlayın. Kalibrasyondan sonra protokol görüntülenebilir, yazdırılabilir ve iş emrine eklenebilir. DAS 3000, ADAS, gelişmiş sürücü destek sistemleri, bileşenlerini kalibre etmek için verimli ve güvenli bir çözümdür. Bosch, yaşam için teknoloji.